Hocam denemeyi matematik, fen, Türkçe, sosyal sıralamasıyla çözmeye başladım ama Türkçem bayağı düştü. Bir öneriniz var mı? Valla ben her zaman arkadaşlar deneyin diyorum ama Türkçe ile başlayın diyorum. Yani günün sonunda bence denemeye TYT Türkçe ile başlanmalı. Neden? Ya kafa dinçken o Türkçenin aradan çıkması lazım. Bir de bence bak bu TYT'deki en önemli ders matematik değil, Türkçe. Kim ne derse desin. Yani Türkçenin o 30 sorusu olmadıkça 40'ta 30 paragraf var. En azından o 30 neti yapmadıkça bir yerlere gelemiyorsun. Yani o yüzden bence Türkçe ile başlamalısın. Ha, ondan sonra sıralamayı değiştirebilirsin. İşte oradan sonra fenle de devam edebilirsin. Matematikle de sosyalle de. Bunu her denemede değiştirerek düşün. Ama bence mutlaka Türkçe ile başlamalısın. Hani ve yavaşladığını söylüyorsun. İlk Türkçe çözünce yavaşladığını söylüyorsun. Doğru. Bunun çözümü de şu. Bir saat sonunda Türkçeyi bırak. Yani TYT Türkçe ile başla ama bir saat veriyorsun kendine. 60. dakikanın sonunda Türkçe bırakılıyor. Kaçıncı soruda olursan ol. İstersen 25'te ol. 25. soruda bile olsan Türkçeyi bırakıp diğer derse geçeceksin. Ya fen ya matematik. Ha, benim sıralamam tabii ki Türkçe, matematik, fen, sosyal. Feni sona bırakmayın sayısalcıysanız eğer. Sözelciyseniz eğer sosyali araya alabilirsiniz. Dediğim gibi bunları deneyerek kendiniz bulabilirsiniz. Ama sayısalcılar feni kesinlikle sona bırakmayın. Fene zaman kalmazsa sizin için fen değerli. Özellikle tıp falan kazanmak isteyenler. Yani Türkçe seni yavaşlatıyorsa bir saat sonunda Türkçeyi bırak, tamam mı? Geç diğerine.